X1 ve x2'ye göre kökler toplamı eksi b bölü a'dan x1 artı x2 diyelim. Buradan 3 çıkacaktır. Kökler çarpımı da x1 çarpı x2 eşittir. C bölü a'dan 1 çıkar. Şu ifadenin değerini bulmak kolay. Çarpımın karesi 1'in karesinden 1 gelecek. Şunu da özdeşlik kullanarak yazabiliriz. X1 artı x2'nin parantez karesi eksi 2 çarpı x1 çarpı x2. Bu zaten 3 verilmişti. 3'ün karesinden 9 gelir. 2 çarpı 1'den de 2 gelir. Demek ki bu da 7'ye eşit. Şimdi bu kökün bir tanesine x3 diyelim. Diğeri de şu da x4 olsun. Normalde kökleri bilinen denklem x kare eksi toplam x artı çarpım eşittir 0 şeklinde yazılır. X kare dersek köklerin toplamını biz burada her ikisini topladığımızda 7 artı 1'den 8 gelir. Bu yeni kökümüz bunlar. Birinin değeri 1, diğerinin 7 ise toplam 8 gelecek. Başında eksi olduğu için eksi 8x. 7 ile 1'i de çarptığımızda 7 oldu. Artı 7'den 0 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.